Size de şu soruyu sormuştum.
Evet.
Gerçeklerin ortaya çıkmasını istemeyen bir AK Parti var dedi Sayın Balbay. Ne dersiniz?
Ona da cevap vereyim.
Sonra diğer Ayasofya meselesine geçeceğim çünkü.
Önce bir yanlışı düzeltmek istiyorum. Çünkü televizyon kanallarına çıkan maalesef AK Parti muhalifi bütün arkadaşların hemen hemen ortaklaşa söylediği bir şey var. Diyorlar ki 2010 yılında yapılan anayasa değişikliğinde HSK seçimlerinde AK Parti FETÖ'ye yargıyı teslim edecek bir düzenleme yaptı.
Evet.
Bu aynen yani tamamıyla yanlış ve doğru olmayan bir ifade. Doğrusu nedir? Bakınız, AK Parti o zaman HSK üyelerinin seçimini çoğulcu bir sistemle her üyenin bir adaya oy vermesi şeklinde anayasanın 159. maddesindeki üye seçimini düzenleyen şeyde her oy kullanan bir adaya oy verecekti. Eğer o düzenleme öyle devam etseydi çoğulcu bir HSK olacaktı. Her görüşten insan orada yer alabilecekti. Burada AK Parti'nin yaptığı bu idi. Yani demokratik olandı, çoğulcu olandı. Her kesimden, her düşünceden üyenin HSK'da yer alabileceği bir yapıydı. Ne oldu peki?
CHP itiraz etti.
Bakınız, Anayasa Mahkemesi, Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Süha Okay, İzmir Milletvekili Kemal Anadol ile birlikte 111 milletvekili bu 159. maddedeki her aday, her üye bir adaya oy verecek ifadesine itiraz ettiler ve Anayasa Mahkemesi de 7-7-2010'da aldığı karar ile 159. maddenin 5. fıkrasının 1. tümcesinde yer alan ancak bir aday için ibaresinin anayasaya aykırı olduğuna ve iptaline oy birliğiyle karar verdi. Böylece çoğunluk kimdeyse HSK'ya onlar hakim oldu. Dolayısıyla FETÖ'nün HSK'ya hakim olmasının sebebi Cumhuriyet Halk Partisi'nin anayasa değişikliğini Anayasa Mahkemesi'ne götürmesi ve Anayasa Mahkemesi'nin o demokratik maddeyi her üyenin bir adaya oy vermesi maddesini iptal etmesiyledir.
Yargının ele geçmesi CHP'nin suçu diyorsunuz.
Evet,
CHP'nin suçu.
El insaf Resul Bey.
HSK'nın FETÖ'nün eline geçmesinin sorumlusu Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Mevcut durum daha kötü olacaktı. El insaf.
Ya öyle bir yaptınız ki Mustafa Balbay, neredeyse şuradaki tartışmayı bile Anayasa Mahkemesi'ne götüreceksiniz yani.
Tabii onu da FETÖ'yü Amerika'yı da biz yolladık. El insaf. El insaf.
<laughs>
Neden el insaf?
El insaf.
Neden el insaf?
Yani
Şimdi geçelim.
Bir dakika Resul Bey.
hakikaten zeytinyağından daha sıfır rafine bir değerlendirme oldu.
Hayır, ben bakınız tarih veriyorum, isim veriyorum, madde veriyorum. Burada şey yapmıyorum, iddiada bulunmuyorum.
Ama olsa olsa diyorsunuz. Mevcut durum daha kötü sonuçlanacaktı.
Açın bakın, açın bakın Anayasa Mahkemesi'nin kararına kim müracaat etmiş, Anayasa Mahkemesi ne karar vermiş?
Mevcut durum daha kötü sonuçlanacaktı. Bakın o dönem çoğunluğun FETÖ olduğunu siz de kabul ediyorsunuz.
FETÖ HSK'da nasıl egemen olmuş?
Çoğunlukta olduğunu siz de kabul ediyorsunuz.
Çoğunluğun FETÖ olduğunu siz de kabul ediyorsunuz ki çoğunluk onlar olduğu için
Nasıl?
Yargının çoğunlukta olduğunu siz de kabul ediyorsunuz.
oy kullanmadı, FETÖ önde çıktı diyorsunuz.
Evet, çoğunluk onlardaydı fakat gelen uygulama onların HSK'yı, bakınız anayasa değişikliği çoğunluğun HSK'yı ele geçirmesini engelleyen demokratik bir değişiklikti.
Onların olduğunu kabul ediyorsunuz. Tek oy kullansa daha kötü sonuçlanacaktı.
Cumhuriyet Halk Partisi bunu Anayasaya Mahkemesi'ne götürdü, iptal ettirdi. Dolayısıyla o çoğunluk ele geçirdi. Ama AK Parti 15 Temmuz'dan sonra da bunların gereğine baktı.
Önceki sistem mevcut meclisten çıkan daha kötü sonuç verecekti.
Bunu kabul edin Mustafa kardeşim, bunu kabul edin. CHP maalesef FETÖ'ye karşı mücadele ediyorum ayağıyla FETÖ'yü bu ülkenin başına HSK'da bela etmiş bir sorumluluğu vardır.
Hayır. Resul Bey, siz de şunu kabul edin. Bakın,
Geçelim öteki meseleye.
her şey Türkiye'nin göz önünde.
Şimdi bu
Sayın Tosun her şeyi Türkiye'nin
Sorumlu CHP mi
tutuklamalarla
göz önünde
efendim?
ilgili
seyretti.
Sorumlu CHP mi?
efendim sorumlu CHP tabii, Anayasa Mahkemesi, işte karar burada.
Sorumlu CHP mi? Yani bu yargıdaki.
Karar burada.
O zaman CHP istedi de niye hayır dedi?
AK Parti'nin yaptığı değişiklik her üye bir adaya oy verecek. O zaman kaç kişi ne kadar laikçi varsa onlar da girecekti. Cemaatçi varsa, millici varsa, ama çoğunlukta olanın egemen olmasını sağlayan, değişikliği sağlayan Anayasa Mahkemesi'dir. Oraya müracaat eden de CHP'dir. AK Parti'nin yaptığı
Sayın Tosun,
Bir soru soruyor size.
değişiklikte HSK'nın çoğunluğun eline geçmesini engelleyen bir değişiklik idi.
Bir dakika Resul Bey. Resul Bey bir soru. Sayın Balbay soruyu alayım sonra diğer başlığa geçeceğim. Ne diyorsunuz Resul Bey'e?
Sayın Tosun, bakın şu
Şimdi <laughs>
Bir dakika, bir dakika.
Biz bu CHP'den hesabını sorarız bunun.
değerlendirmenizle de hukuka ne kadar yanlış baktığınızı,
ya hukuk anayasaya müracaatınız burada kardeşim.
gösterdiniz. Diyorsunuz ki laikçi, hayır,
Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar burada. Netice ortada.
laikçi
Hukuka yanlış bakmak diye bir şey yok ki.
ortada.
Fotoğrafı olduğu gibi okuyoruz.
Ankara'da ya sizi tam geç gidip ses geliyor.
Bakın,
Tamam Sayın Balbay siz de söyleyin cevabınızı hemen.
biraz önce Sayın Tosun
Şimdi diğer konulara,
Bir dakika. Bir dinleyin.
bir cümle izin verin.
Bir dinleyin.
Sayın Tosun, biraz önce dediniz ki bakın işte eğer tek adaya oy verseydi laikçi, milliyetçi, cemaatçi seçilecekti. Allah aşkına yargıya böyle mi bakılır? Hukuka böyle mi bakılır? Adalet terazisini tutan kişinin gözü niye kapalı?
ya yargıya bakış değil, HSK, Hakimler Savcılar Kurulu'nda hakimler arasında bulunan, ya hakimler savcılar arasında değişik düşüncelerde, siyasi düşüncelerde insanlar yok mu?
HSK da onun parçası. İşte bu değerlendirmeniz bile gösteriyor.
Değişik dernekler yok mu? Var. Bırakın Hakimler Savcılar Kurulu'nda hepsi söz sahibi olsun. AK Parti bunu yapmak istedi ama siz önüne set çektiniz. Anayasa Mahkemesi'ne götürdünüz. Mahkemede iptal etti. Daha sonra da bunun yanlış olduğunu anladılar ama iş işten geçmiş oldu.
Peki bu meseleyi sık sık tartışıyoruz. Ben Ayasofya meselesine geçeceğim.
İşte bu bakışınız Türkiye'yi 15
Evet,
Tamam, çok
Temmuz'a
diğer konulara
teşekkürler.
götürdü.
geçelim.
Çok teşekkürler ama o meseleye İYİ Parti ile geçelim.
Evet.
Ve Yavuz Bey bir dakika.
Şimdi,
Yavuz Bey'le geçelim. Bir bekleyin. Tamamlamadınız bununla ilgili.
hayır, sorunuza cevap vermedim ki daha. Ben düzeltme yaptım bir tane.
Peki. Ama bir anlamda cevap da vermiş sayılırsınız. Dolayısıyla yani AK Parti üzerine düşeni fazlasıyla yapmaya çalıştı.
Biz bu darbenin hesabını CHP'den sorarız.
CHP engel oldu diyorsunuz. O meseleleri çok konuştuk ve tartışıyoruz.
Bu memleketi
Hayır, bu 3 milletvekilinin tutuklanmasıyla ilgili. Neyse
Tabii tabii onu da biz
Tamam,
tabii buyurun.
yaptık.
Peki.
konumuzu şimdi Yavuz Bey, Sayın
Ben o konuda müsaade ederseniz bir cümle söyleyeyim ondan sonra.
Ağıralioğlu. Söyle, bir cümle söyleyin, Ayasofya meselesine geçelim.
Şimdi ben Müyesser Hanım'ı milletvekili olduğum dönemde kuliste de çok gelirdi. Orada yakından tanıdım. Diğer iki arkadaşı tanımıyorum.
Müyesser Hanım'ı.
Diğer iki arkadaşı tanımıyorum. Fakat bildiğim şu var. Bu zaten şey yapıldı. Yani biraz önce Hasan Bey'in izah ettiği konulardan dolayı birkaç aydır Müyesser Hanım'ın telefonlarının dinlendiğini, takip edildiğini biliyoruz yargı kararıyla ve böyle bir şey alınmış. Şimdi casus mu değil mi, suçlu mu değil mi, o tabii yargıda olduğu için bizim burada herhangi bir yani yorum yapmamız da doğru değil. Yalnız ben şunu söylemek istiyorum. Maalesef bürokraside de, yargıda da öyle kararlar, öyle icraat yapanlar var ki doğrudan doğruya AK Parti'nin altını oyuyorlar.
Bu karar da öyle bir karar mı?
Yani bu kararda dikkat ederseniz şimdi Mustafa Bey ne diyor?
devlete de itibar suikastı bu, doğru.
Siz yaptınız diyor. Yani hükümete suçu yüklüyor. Hükümet değil bu, yargı. Ama yargı oradan talimat alıyor demeye getiriyorlar tabii.
Adalet Bakanı açıklama yaptı.
Aynı şey bakınız sadece yargıda değil. Şeyde de yani bürokraside de bazen öyle kararlar oluyor ki.
Sayın Adalet Bakanı da eğer varsa bir yanlış ne demişti?
Kötü bir şey olunca bizle alakası yok.
Şey dedi ya,
Hayır.
Ne demişti
İyi bir şeyler
biz burada taraf
tam ifade?
bizimle alakası var.
değiliz dedi yani.
Evet.
Hayır.
Doğru taraf değiliz demişti.
Doğru.
Buyurun.
İncelendiğini söyledi Adalet Bakanı.
Doğru. Doğru.
Yani açıklama yaptı.
İncelendi söyle.
Orada herhangi bir taraf olduğunu ifade etmedi ama ben şunu söylemek istiyorum.
Evet, gelin oraya.
Yani şu anda çok büyük bir devlet. Devletin içinde yani ki bürokratlar olsun, yargıdaki savcılar, şeyler olsun, öyle kararlar çıkıyor yargıdan. Ve bürokraside öyle icraatlar oluyor ki bunu sanki AK Parti'nin ipini çekmek için, ona zarar vermek için, onu efendim millet nazarında küçük düşürmek için yapılıyormuş gibi intibalar oluşuyor. Dolayısıyla yani yapılan her işi AK Parti'ye mal etmek değil. Ben şu anda bürokraside de yargıda da yani çok basit bir misal vereyim. Ben bir yargı için bir davamız oldu. %100 haklı olduğumuz halde bizim aleyhimize karar çıktı. Ben şimdi nasıl AK Partiliyim ki oy benim lehime çıkmadı? Bir. İkincisi yani yönetimde, yani isim vermeyeyim. Benim adetim değildir şeyde genelde.
Vermeyelim isim de, evet.
Yani bürokraside de öyle icraatlar oluyor ki ya bunu AK Parti mi yaptı? Bu AK Partiliği de nefret ettirecek bir takım icraatlar olabiliyor. Oradan da Balbay'a da ekmek çıkıyor, Yavuz Bey'e de ekmek çıkıyor.
Peki şimdi Ayasofya'ya geçelim.
Fakat biz o yanlışların
Yok, ben ekmek peşinde değilim.
Anladım. Tamam.
hiçbirisini savunmuyoruz.
Teşekkürler.
Ekmek peşinde değilim.